Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden kulakla devam ediyoruz. Kulak, işitme duyusu organımız. Aynı zamanda vücut dengemizin ayarlanmasında da bize yardımcı olan bir organdır kulağımız. Kulağı incelerken arkadaşlar 3 bölümde ele alacağız. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Şekil üzerinde baktığınız zaman dış kulak, kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak zarına kadar olan bölüm. Orta kulağa baktığımız zaman çekiç, örs, üzengi kemiklerini ve östaki borusunu göreceğiz. Oval pencereye kadar olan bölüm orta kulak. Oval pencereden sonra yarım daire kanalları, tulumcuk kesecik ve üst üste katlanmış 3 tane kanaldan meydana gelen salyangozun olduğu bölüme de iç kulak adını vereceğiz. Dış kulakla başlıyoruz. Kulak kepçesinden kulak zarına kadar olan bölüme dış kulak diyoruz arkadaşlar. Kulak kepçesi ile kulak zarı arasında kalan bölüm kulak yolu olarak ifade edilir. Arkadaşlar kulak kepçesiyle başlayalım. Kulak kepçesi ne işe yarar? Ses dalgalarını toparlayıp kulak yolu aracılığıyla kulak zarına doğru iletmekle görevli olan yapı arkadaşlar. Kulak kepçesinden sonraki kulak zarına kadar inen kanalın adına kulak yolu diyoruz. Bu arada kulak yolu kulak zarına doğru inerken kulak kepçesinden geniş başlar fakat kulak zarına doğru daralarak devam eder. Görevi ses dalgalarını zara ulaştırmak. Aynı zamanda kulak yolunun içerisindeki özelleşmiş salgı hücreleri kulak kiri denilen özel bir salgı maddesi üretirler. Bu salgı maddesi kulağa girmeye çalışan yabancı maddeleri tutmakla görevlidir. Arkadaşlar kulak yolunun sonunda orta kulağa doğru hafif bombe yapmış şekilde duran bağ dokudan oluşan kulak zarını görüyoruz. Kulak zarının görevi nedir? Ses dalgalarını titreşimler haline dönüştürerek orta kulakta yer alan kemiklere iletmek. Kulak zarının görevi bu. Çeşitli nedenlerle kulak zarınız delinebiliyor ya da yırtılabiliyor. Bu tür durumlarda arkadaşlar duyma bozukluğu yaşanabilmekte. Eğer yırtık çok büyük değilse belki ameliyatla ya da kendiliğinden rejenerasyonla onarılabiliyor. Ama eğer yırtılma çok büyük olursa o zaman duyma bozukluğu yaşayabilirsiniz. Kulağın ikinci bölümü orta kulak. Dikkat arkadaşlar, orta kulakta neler var? Orta kulakta çekiç, örs ve üzengi kemikleri dediğimiz vücudumuzdaki en küçük kemikler ile bir ucu orta kulağa, diğer ucu ağzınıza açılan östaki yutağa bağlantılı olan östaki borusunu görüyoruz. Önce kulak kemikleriyle başlayalım. Bu kemiklerin arkadaşlar birbiriyle kaynaşmış durumdadır kemikleriniz. Bir ucu kulak zarına, çekicin Üzenginin de diğer ucu oval pencereye bağlantılıdır. Ne işe yarar kemikler? Ses titreşimlerini artırarak oval pencereden iç kulağa iletmekle görevli olan yapılar. Ses titreşimlerini artırarak oval pencereden iç kulağa iletirler. Arkadaşlar geçmiş yıllarda üniversite sınavlarında soru olarak da çıktı. Östaki borusu ne işe yarar? Dikkat! Östaki borusunun işitmeyle herhangi bir ilgisi yoktur. Östaki borusu ne işe yarar? Kulak zarının her iki tarafındaki hava basıncını dengeler arkadaşlar. Hava basıncını dengeler. Eğer iç ve dışta basınç farkı oluşursa arkadaşlar östaki borusunun ağzındaki kapak açılıyor. Böylece dengelenme olayı sağlanıyor. Ağız ve yutaktaki bakteriler östaki borusunu geçerek orta kulağa ulaşabilirler. O yüzden arkadaşlar bir boğaz iltihabı olduğu zaman insanda bu orta kulak iltihabına da sebep olabilir diyoruz. Titreşimler orta kulaktan sonra oval pencereden geçerek iç kulağa ulaşır. İç kulakta kimler var? İç kulakta üst üste katlanmış 3 tane kanaldan oluşan salyangozu göreceğiz. İç kulakta tulumcuk ve keseciyi göreceğiz. Ayrıca iç kulakta yarım daire kanallarından bahsedeceğiz. İlk olarak salyangozla başlayalım. Arkadaşlar salyangoz helezon şeklinde üst üste katlanmış 3 tane kanaldan oluşur. Arkadaşlar üstteki kanalımız vestibüler kanal, içerisinde perilenf sıvısı. Alttaki kanalımız timpanik kanal, içerisinde perilenf sıvısı. Ortadaki kanalımız ise kohlear kanal ve içerisinde endolenf sıvısı bulunur. Kohlear kanalın tabanındaki temel zar üzerinde korti organı dediğimiz işitme organı bulunur. Bu organda sese duyarlı mekanoreseptörler bulunmaktadır arkadaşlar. İşitme reseptörlerinin uçları çatı zarı denilen başka bir zarla bağlantılıdır diyoruz. <coughs> Şekil üzerinde bir görelim arkadaşlar. Bakın üst üste katlanmış olan zarın açılmış halini görüyorsunuz. Üstteki kanalımız arkadaşlar vestibüler kanal. Titreşimler önce bundan gelecek. Sonra alttaki timpanik kanaldan gelecek ve timpanik kanaldan gelen titreşimler daha sonra ortadaki kohlear kanala geçiş yapacak. Bu arada şurada ne var? Yuvarlak pencere var. Üst şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Yuvarlak pencere var. Birazdan bahsedeceğiz bunların ne işe yaradığından. Ve daha sonra bu dalgalar kohlear kanala ulaşacak. Yani uyarıların izlediği yolda oval pencereden uyarılar geçtikten sonra arkadaşlar izlenen yol önce vestibüler kanal, sonra timpanik kanal, en son kohlear kanala ulaşacak arkadaşlar. Evet.
İşitme olayına geçelim. İnsan kulağı 20 ila 20 bin Hertz arasındaki sesleri duyabilmektedir. Kulak kepçesiyle toplanan ses dalgaları kulak yolundan geçerek önce nereye ulaşacak arkadaşlar? Kulak zarına ulaşacak. Kulak zarı ne yapıyordu? Ses dalgalarını titreşimlere dönüştürüyordu. Kime gönderiyordu? Çekiç, örs ve üzengi kemiklerine. Bu kemikler ses dalgalarını kuvvetlendirerek nereden? Oval pencereden iç kulaktaki salyangoza iletiyorlar. Arkadaşlar salyangoza giren ses dalgaları önce vestibüler kanaldaki sıvıyı hareketlendiriyorlar. Akabinde timpanik kanaldaki sıvıda bir hareketlenme oluyor ve bu sıvıdaki dalgalanma kohlear kanalın girişindeki yuvarlak pencereye çarparak yok oluyor. Dikkat, burası bizim için önemli. Sorularda gelebilir. Nedir bu durumun bize sağladığı avantaj? Arkadaşlar yeni gelebilecek titreşimleri duyabilmek için iç kulağı yeniden hazır hale getirir. Dalgalar yuvarlak pencereye çarpıp söndüğü zaman bu durum yeni gelebilecek 20 ila 20 bin Hertz aralığındaki ses dalgalarının yeniden duyabilmek için iç kulağımızı hazır hale getiriyor. Yuvarlak pencereye çarpan arkadaşlar basınç dalgaları kohlear kanalı ve temel zarı aşağı doğru iterek titreşmesini sağlıyor. Bu titreşim esnasında korti organında bulunan reseptörler çatı zarına sürtüyor ve bu sürtme sonucu çatı zarıyla bağlantılı olan duyu nöronlarımızda, işitme nöronlarımızda ne oluşuyor? İmpuls oluşuyor ve oluşan bu impulslar önce talamusa, talamustan da beyin kabuğundaki işitme merkezine iletilerek ses olarak algılanma sağlanmış oluyor. Evet, şöyle bir daha sesin duyulmasına kadar geçen süreçte olayların gerçekleşme sıralaması ve izleme yoluna tekrardan bir daha bakalım. Kulak kepçesi ses dalgalarını toplayacak, kulak yolundan kulak zarına iletecek. Kulak zarı gelen dalgaları titreşimlere dönüştürüp orta kulaktaki kemiklere verecek. Orta kulaktaki kemikler titreşimleri kuvvetlendirerek oval pencereden iç kulağa iletecek. İç kulakta salyangoza bu titreşimler geçecek. Salyangozda önce vestibüler kanaldaki perilenf sıvısında dalgalanma, sonra timpanik kanaldaki perilenf sıvısında dalgalanma olacak. Bu dalgalar yuvarlak pencereye çarpıp sönecek. Ne dedik? Bu çarpıp sönmenin bize sağladığı avantaj yeniden uyarı geldiği zaman iç kulağı duyabilecek hazır hale getiriyor. Bu çarpmanın etkisiyle oluşan basınç kohlear kanalda ve taban zarında dalgalanma yaratacak. Kohlear kanalın taban zarına yerleşmiş olan korti organındaki reseptörler çatı zarına sürtecek. Bu sürtme duyu sinirlerinde impuls oluşturacak. Oluşan impulslar önce talamusa, talamustan da uç beyindeki işitme merkezine gönderilerek arkadaşlar sesleri duymamız sağlanacak. Arkadaşlar iç kulakta yer alan yarım daire kanalları, tulumcuk ve kesecik. Bunlara henüz hiç değinmedik. Çünkü bunların işitmeyle bir ilgisi yok. Bunlar tamamen neyle alakalı? Bunlar tamamen dengeyle alakalı. Evet arkadaşlar, iç kulakta dengeyle alakalı olan yapılardan ilki kim? Yarım daire kanalları. Arkadaşlar iç kulaktaki yarım daire kanallarının içerisinde endolenf sıvısı vardır ve insan kendi ekseni etrafında dairesel hareketler yaptığı zaman bu yarım daire kanalların içerisindeki endolenf sıvısı da hareket etmeye başlıyor. Ve endolenf sıvısının hareketi yarım daire kanallarının içerisindeki ampulla denen kısma yerleşmiş olan denge reseptörlerinin uyarılmasını sağlıyor. Ve uyarılan bu reseptörlerle bağlı olan denge sinirlerinde impuls oluşuyor. Oluşan bu impulslar beyin kabuğu ve beyinciğe iletilerek vücut pozisyonu ayarlanıyor ve dengemizin sağlanmasında görev alıyoruz. Yine geçmiş yıllarda çıkmış bir sınav sorusudur burası. Şöyle bir soruydu. Bir insan kendi ekseni etrafında dönerken aniden dursa bile baş dönmesi bir müddet daha devam eder. Bunun nedeni nedir? İşte arkadaşlar pratik bilgi kutucuğumuzda bunun nedenini ifade ediyoruz. İnsan aniden dursa bile yarım daire kanalları içerisindeki arkadaşlar sıvı bir süre daha dönmeye devam ediyor. Dolayısıyla bu dönme reseptörleri uyarıyor. Reseptörler uyarıldığında bağlantılı olan denge nöronlarında impuls oluşuyor. Beyin ve beyinciğe bir süre daha uyarı gitmeye devam ediyor. Bu da bizde bir müddet daha baş dönmesine sebep olur diyoruz. Arkadaşlar <clears throat> oval pencerenin gerisinde dalız adı verilen yapı bulunur. Dalız, tulumcuk ve kesecik olmak üzere iki odacık içeriyor. Bu odacıkların içerisinde ne var? Bu odacıkların içerisinde jelatinimsi bir salgı maddesi ve bu madde içerisinde uzanan kıllı hücre tabakası ve Jel içine, jöle kıvamındaki bu sıvı içerisine gömülü kalsiyum karbonattan oluşmuş otolit taşlar veya otolit kristaller olarak adlandırdığımız yapıları görüyoruz. Arkadaşlar bu kristaller yer çekiminde ya da doğrusal harekette bizim konum ve dengemizi ayarlamamızda bize yardımcı olan yapıların adı. Tulumcuk ve kesecik içerisinde yer alan arkadaşlar otolit kristaller ve denge reseptörleri yer çekimine dikey yapılan doğrusal hareketlerde vücudumuzun dengesinin sağlanmasında görev yaparlar diyoruz. Eğer bu kristallerde bir kayma durumu, yer değiştirme durumu söz konusu olursa bu da vertigo denilen arkadaşlar hastalığın ortaya çıkmasına sebep olur. Vertigo hastalarında denge kaybı ve baş dönmesi gibi durumlar yaşanmaktadır diyoruz arkadaşlar. Ve geldik son duyu organımıza. Son duyu organımız kim arkadaşlar? Dilimiz. Dilimiz tat alma duyusu organımız. Dilimizde arkadaşlar epitel hücrelerin farklılaşması sonucunda oluşan kemoreseptörler var. Tad almaya duyarlı reseptörler. Arkadaşlar bu reseptörler papilla olarak adlandırılan kabarcık ya da çıkıntı şeklindeki tat tomurcuklarına yerleşmiş durumda bulunuyorlar ve 5 ayrı tadın algılanmasında bize yardımcı oluyorlar. Tatlı, tuzlu, ekşi, acı ve umami tatlar olarak adlandırdığımız tatlar arkadaşlar. Dilinizin her tarafında bu reseptörlerden var. Bu 5 ayrı tadı dilinizin her bölgesiyle algılama şansınız var. Ama tabii ki dilin belli bölümlerinde bazı reseptörler daha yoğun toplandığı için farklı bölümlerde bu tadların algılanma yoğunluğu değişebilir diyebiliriz arkadaşlar. Dildeki tad alma duyusu da burundaki koku alma duyusuna benzer bir durum söz konusu. Tadın algılanabilmesi için önce tat moleküllerinin tükürükteki mukusta çözünmesi gerekiyor. Daha sonra dildeki kemoreseptörler uyarıyı alır. Reseptörlerin uyarılmasıyla beraber reseptörlerle bağlantılı olan duyu nöronlarında ne oluşacaktır? İmpuls. Ve bu impulslar önce talamusa, talamustan da uç beyindeki tat merkezlerine ulaştırılarak arkadaşlar tat moleküllerinin tadlarının algılanması sağlanacaktır.
Yediğimiz besinin çiğneme süremiz, yediğimiz besinin kokusu, yediğimiz besinin görüntüsü ya da yediğimiz besinin sıcaklığı arkadaşlar alacağımız tadı etkiler mi sorusunun cevabı evet. Bunların hepsi yediğimiz besinin tadını etkiler diyoruz arkadaşlar. Dikkat! Pratik bilgi kutucuğumuzda bir bilgimiz var. Tat ve koku duyusu birbirini destekleyen iki duyudur. Eğer insanın burnu tıkanırsa arkadaşlar besinlerinin tadlarını almakta zorlanırlar diyoruz. Bu şekilde duyu organlarımızı tamamlamış olduk. <coughs> Şimdi konuyla alakalı birkaç tane örnek sorumuz var. Bunları da çözerek konumuzu tamamlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuz silindirik mercek kullanılarak düzeltilen göz kusuru demiş. Hemen silindirik mercek kullanılan dediğine göre neden bahsediyor arkadaşlar? Astigmatizmden bahsediyor. Neydi astigmatizm? Hatırlayalım. Korneada mercekteki pürüzlenmelerden kaynaklı bulanık görme. Korneada ya da mercekte kaynaklanan pürüzlenmelerden oluşur. Doğru. Optik eksenleri normalden daha kısadır. Eksenle bir alakası yok. Görüntüde kayma ve bulanıklaşma meydana gelir. Doğru. Bizden neyi cevap olarak istiyor? Doğruyu. Bu durumda D seçeneği doğru cevabımız olur arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıda yapılan kulağa ait bazı yapılar ve bu yapıların görevlerinin eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Östaki borusu arkadaşlar basıncı dengeliyordu. Kulak zarının içinde ve dışındaki basıncı dengeler. Yarım daire kanalları dairesel hareketlerde dengemizi sağlar. Kulak zarı sesi titreşimleri, dalgaları titreşimlere dönüştürür. Kulak kemikleri titreşimleri kuvvetlendirerek iç kulağa iter. Otolit taşlar ise arkadaşlar dikey hareketlerde dengemize yardımcı olur. Dolayısıyla işitmeyle bir alakası yoktur. O yüzden burada yanlış olarak verilen otolit taşlardır diyoruz. Yine denge ile ilgili bir soru. Bir balerin kendi ekseni etrafında dönüyor. Balerin dönüşünü sonlandırsa bile arkadaşlar baş dönmesi devam ediyor. Bunun sebebi nedir? Ne demiştik arkadaşlar? Dursa bile yarım daire kanallarındaki sıvı dönmeye devam ediyor. O yüzden de arkadaşlar baş dönmesi bir süre daha devam eder. Bu nedenle E seçeneği burada doğru cevabımız olur diyoruz. Hormonlarla ilgili bir sorumuz var. Hemen onu da çözelim. ADH salgısının artması. Neydi ADH'ın görevi? Suyu kana almak, kana çağırmak. ADH'ın görevi bu. Arkadaşlar artması dediğine göre böbreklerden kana su fazla gelecek. Bu durumda idrar seyreltik olmaz, daha derişik olur.
Kanın ozmotik basıncının azalması durumu söz konusu olur mu? Evet olur. Kandaki tuz miktarıyla alakası yok. Kandaki su miktarı ne yapar arkadaşlar? Artar diyeceğiz. Dolayısıyla hangilerine neden olur dediği zaman arkadaşlar hangileri ADH salgısının artmasına neden olur dediği zaman eğer arkadaşlar kanımızdaki tuz oranı artarsa bu durum ozmotik basıncı artıracaktır. Bu da ADH'ın daha fazla salgılanmasına neden olacaktır diyoruz gençler. Yani A seçeneği doğru cevabımız olur diyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar denetleyici ve düzenleyici sistemler konusunu tamamlamış olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın diyoruz.